Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde canlıların sınıflandırılması ünitesinden devam ediyoruz. Bir sonraki konumuz canlılar alemi konusundan devam edeceğiz. Canlıların sınıflandırılmasında canlılar öncelikle prokaryot canlılar ve ökaryot canlılar alemi diye önce iki alemden oluşturacağız. Daha sonra prokaryot canlılar alemi ve bunlar içerisinde bakteriler ve arkebakteriler şeklinde iki tane aleme ayıracağız. İkinci grubumuz ise ökaryot canlılar. Bunlar da dört başlık altında toplanacak. Protist alemi, fungi alemi, bitkiler alemi ve hayvanlar alemi şeklinde dört tane alemden oluşturacağız. Prokaryot canlılar aleminde bunlar basit yapılı canlılardır, ilkel yapılı canlılardır ve tamamı tek hücreden oluşacaktır. Ve bunların çekirdek zarları, çekirdeği bulunmamaktadır, zarlı organelleri bulunmamaktadır diyeceğiz. Genetik maddesi sitoplazmaya dağılmış bir şekilde bulunuyor. Ökaryot canlılarda ise çekirdek, zarlı organeller, zarsız organeller hepsi bir arada bulunabiliyor. Tek hücreli olanları var ya da çok hücreye sahip olan canlı türlerini barındırmaktadır diyoruz. Bakteriler aleminde öncelikle bu şekilde görmüş olduğumuz bir bakteriye aittir. Kamçılı bir bakteriye ait bir şekildir. Bunun içerisinde bakterilerin başlıca bakterilerde bulunan kısımlara bakacak olursak, bakterinin en iç kısmında kromozomun yani genetik maddenin olduğu kısım bulunuyor yoğun olarak. Buraya nükleotit bölgesi olarak da isimlendiriyoruz. Bakterinin sitoplazma kısmı var. Sitoplazma kısmının dışında hemen bir hücre zarımız var. Şu kısım hücre zarından meydana geliyor. Hücre zarının hemen üzerinde bir hücre duvarımız, yeşil olarak görülen kısım. Hücre duvarının da dışında bunun bir de kapsül dediğimiz bir yapısı vardır. Kapsül bazı hastalık yapıcı bakterilerde bulunmaktadır. Bazı bakterilerde de bulunmamaktadır diyeceğiz. Hemen dış kısmında ise bunların sil adı verilen ya da pilus adı verilen yapıları bulunmaktadır. Bu siller ya da piluslar konjugasyon sırasında birbiriyle diğer bakteriyle birleşecek ve gen alışverişinde, gen değiş tokuşunda görev alacaktır. Bakterilerin bir de kamçı denilen bir kısmı vardır ve bu kamçı ise bakterinin hareket etmesini sağlayacak. Piluslar ise bir yere tutunmasını, yine hareketten sorumlu ya da bir yere tutunmasını sağlayacak arkadaşlar. Bakteriler öncelikle bir hücreli prokaryot canlılardır. Çok farklı şekillerde bulunabiliyorlar. Yuvarlak, çubuk, spiral veya virgül şeklinde olabiliyor.
Bakterilerde hücre zarının dışında bir de hücre duvarı denilen bir yapı vardır. Hücre duvarları bunların peptidoglikan adı verilen bir maddeden yapılmıştır. Bu peptidoglikan maddesi bir polisakkarit içeriğidir diyeceğiz. Hücre duvarına ek olarak bir de bunlarda kapsül adını verdiğimiz yapı bulunabiliyor bazı bakterilerde. Bu kapsül bulunan canlılar genellikle hastalık yapıcı olan bakterilerdir arkadaşlar. İnsanlarda çeşitli hastalıkların oluşmasını sağlıyor. Kapsül bakterilerin dayanıklılığını arttırır ve hastalık yapma özelliği kazandırır kısaca. Bakteriler pilus denilen uzantıları sayesinde yüzeye tutunurlar ve bir bakteriden diğerine gen transferi gerçekleştirirler. Bu olayın adına da konjugasyon ismini vereceğiz. Konjugasyon bir bakteride bulunan plazmit DNA'nın diğer bakteriye aktarılmasıdır. Bakterilerin sitoplazmasında plazmit denilen halkalar halinde bulunan bir DNA'sı vardır. Ve bu DNA'lar antibiyotiklere karşı direnç sağlayan genler içermektedir. Böyle bir plazmit DNA'ya sahip olan bir bakteriyi kolay kolay ilaçlarla öldürememekteyiz ve insanlarda hastalık yapıcı özelliğini sürdürebilmektedir. Bakteriler arası gen transferinde plazmitler ile genler taşınır. Bakterilerden bazıları ototrof, bazıları ise heterotrof olabilmektedir. Yani bakteriler beslenmelerine göre ototrof bakteriler, heterotrof bakteriler şeklinde iki kısımda incelenebiliyor. Bazı bakterilerde dedik kamçı adını verdiğimiz yapı bulunmaktadır dedik ve kamçı bakteriye hareket özelliği kazandırmaktadır. Aktif olarak hareket edebilmektedir ve bunun için de ATP enerjisi kullanabilmektedir. Bazı bakteriler oksijeni kullanabiliyor. Bunlara oksijeni kullanan bakterilere oksijenli solunum yapan bakteri diyeceğiz. Bunlarda diğer adı ise aerob bakteri ismini veriyoruz. Bu bakteriler prokaryot yapılı olduğu için bunlarda mezozom adını verdiğimiz yapılar vardır. Bu bir organel değildir. Hücre zarının çökmesi sonucunda oluşan bir kıvrımdır. Burada oksijenli solunum enzimleri burada bulunuyor ve bazı bakteriler bu şekilde oksijenli solunum yapabilme özelliği kazanıyor. Bazı bakteriler ise oksijensiz solunum yapabiliyor ve bunlara da oksijensiz solunum yapan bakterilere de aerobik bakteri ismini vereceğiz. Kimi bakteriler ise hem oksijenli ortamda yaşayabiliyor hem de oksijensiz ortamda yaşayabiliyor ve bunlara da fakültatif bakteri ismini veriyoruz.
Bakterilerde üreme olayı nasıl gerçekleşiyor? Bakterilerde öncelikle bütün bakteriler eşeysiz yolla çoğalabilmektedir ve eşeysiz olarak ikiye bölünerek mitoz benzeri bir bölünmeye neden oluyor ve bu şekilde de eşeysiz olarak çoğalabilmektedir. Eşeyli üremeleri ise konjugasyon denilen bir olayla gerçekleşmektedir. Konjugasyonda sayı artışı olmazken sadece kalıtsal çeşitlilik sağlanmaktadır. Bu anlamda eşeyli üremeye benzemektedir. Normalde tam bir eşeyli üreme değildir. Çeşitlilik sağlandığı için eşeyli üreme olarak değerlendirilir. Şuna dikkat edelim. Bakterilerde konjugasyonla üremede sayısal bir artış olmuyor ama sonrasında gen transferi yapıldığı için canlıda kalıtsal çeşitliliğin oluşmasına neden olmaktadır arkadaşlar. Bölünerek üreme eşeysiz üremeye neden olmuştur demiştik. Bütün bakteri türlerinin esas üreme şekli bölünerek üremedir. Yani bütün bakteriler eşeysiz yolla bölünerek ürüyor. Ortak bir özellik hepsi için. Bölünerek üreme eşeysiz üreme biçimidir. Su, besin maddesi ve sıcaklığın uygun olduğu ortamlarda çok hızlı bölünebiliyorlar. Bu bölünme her 20 dakikada bir gerçekleşebiliyor. Ama bir süre sonra ortamdaki atık maddelerin fazla birikmesi canlılar için, bakteriler için olumsuz bir ortam yarattığı için sınırsız bir üreme gerçekleşmiyor. Bir süre sonra canlı sayısında bir azalış gösteriyor. Burada bakterilerde bölünerek üremeyi tıpkı bir mitoz bölünme gibidir diyoruz ama bakterilerdeki bu üreme tam bir mitoz bölünme değildir. Çünkü profaz, metafaz, anafaz, telofaz safhaları görülmemektedir bakterilerde. Sadece çekirdek DNA'sı eklenir, eşlenir ve daha sonrasında hemen sitoplazma bölünmesi ile ara kademeler oluşmaz ve sitoplazma bölünmesiyle iki tane yeni bakteri oluşmuş olur ve bu sayede bakteriler çok hızlı bir şekilde üreme yeteneğine sahiptir. Bu hızlı üremelerinden dolayı birçok bilimsel çalışmada da bakteriler kullanılabilmektedir. Çalışmalarımızda bunları kullanıyoruz. Bazı bakteriler olumsuz çevre koşullarına karşı kendini hapsediyor ve dayanıklı bir forma giriyor. Buna da biz endospor formu diyeceğiz. Endospor formunda özellikle bakteriler kendini kopyalıyor DNA'sını ve etrafını kalın dayanıklı bir zar ile çeviriyor ve metabolizmasını minimum seviyeye tutarak ATP'yi en az harcayarak sitoplazmasını azaltarak çok olumsuz çevre koşullarına karşı dayanabiliyor. Bu olaya da biz endospor diyeceğiz. Endospor arkadaşlar bir üreme şekli değildir bakteriler için. Sadece ortam koşulları düzelinceye kadar kendini koruma yöntemidir.
Bakteri içerisinde oluşan bir yapıdır. Endospor bir üreme şekli değildir. Bakterilerde kromozom kopyalanırken bir kopyası bakteri içinde kalır. Diğer kopya kalın dayanıklı bir kılıf ile çevrilir. Buna endospor denir. Bu şekilde dışta kalan bakteri ölse bile içteki endospor hayatta kalır ve bakteri bu şekilde sıcak, soğuk, besin kıtlığı gibi şartlarda ve ölümcül ortamlarda yüzyıllarca hayatta kalmayı başarabilir. Endospor çok az ATP tüketir ve az bir metabolizma faaliyeti vardır. Dünyanın dışında uzayda birçok bakteri türünün bu şekilde endospor yaparak hayatta kaldığı tahmin edilmektedir. Dünya içerisinde ise buzulların içerisinde birçok bakterinin bu şekilde endospor şeklinde hala hayatta kaldığını ve yaşadığını bilim adamları söylemektedir. Bakterilerin sınıflandırılmasında öncelikle biz bakterilerin şekillerine göre gram boyasıyla boyanıp boyanmaması ya da beslenmesine göre ya da oksijen ihtiyacına göre sınıflandırabiliyoruz. Şekillerine göre bakterileri nokta şeklinde ise nokta bakterileri, çubuk şeklinde ise çubuk bakterileri, spiral şeklinde ise spiral bakterileri, virgül şeklini andırıyorsa buna da virgül bakterileri diyoruz. Gram boyasına göre boyanıp boyanmamasına göre eğer gram boyasıyla boyanıp mavi mor renk veriyorsa buna gram pozitif, gram boyasıyla boyanmayıp pembe renkli bir görünüm kazanıyorsa buna da gram negatif bakterileri diyeceğiz. Beslenmelerine göre bakterileri biz ototrof olanlar bir de heterotrof olanlar şeklinde iki ayrı kısımda inceliyoruz. Bunlardan ototrof olanlar fotosentetik bakteriler. Bunlar fotosentezle besin ve oksijen gazı üretebilen bakterilerdir. Kemosentetik bakteri dediğimiz bunlar da kemosentez yaparak besinlerini bu şekilde üretebiliyorlar. Bu ikisi ototrof bakteriye örnektir. Fotosentetikte güneş ışığı kullanılır. Kemosentetikte güneş ışığı kullanmadan besinlerdeki kimyasal enerji, ortamdaki inorganik maddelerin kimyasal enerjisi kullanılır. Bir diğer heterotrof grubumuz ise saprofit bakteriler, parazit bakteriler, mutualist bakteriler diye 3 tane ayrı bakteri grubumuz var. Saprofit olanlar çürükçül olarak beslenip ölmüş bitki ve hayvan cesetlerini parçalayarak madde döngülerinde görev alırlar ve toprağa karışmasını sağlarlar. Parazit bakteriler bir canlının dış yüzeyine ya da iç kısmına yerleşerek o canlının besinleriyle beslenirler. Bunların enzim sistemleri gelişmemiştir. Mutualist bakteriler ise simbiyoz ilişki yararak karşılıklı olarak fayda sağlayan bakteri türleridir. Örneğin insanların kalın bağırsağında yaşayan bazı bakteriler bize vitamin sentezleyebiliyor, B ve K vitamini üretebiliyor. Biz de onlara yaşam alanı sağlıyoruz ve bu şekilde karşılıklı mutualist bir ilişkiye dayalı bir simbiyoz yaşam söz konusudur arkadaşlar.
Son olarak oksijen ihtiyaçlarına göre bakterileri biz aerobik bakteri, yani oksijenli solunum yapan bakteri, anaerobik bakteri, oksijensiz solunum yapan bakteri, bir de fakültatif bakteriler, bunlar ise hem oksijenli hem de oksijensiz solunum yapabilmektedir. Aerob bakterileri bir tüpün içerisine yerleştirdiğimizde oksijenin çok olduğu yerlerde dizilim gösteriyorlar ve burada ürüyorlar. Anaerobik bakterileri ise böyle bir tüpün içerisine koyduğumuzda oksijenden kaçıyorlar ve dip kısma doğru yerleşiyorlar. Orada üreme gerçekleşiyor. Fakültatif bakteriler ise tüpün içerisinde her tarafta dağılmış bir şekilde üreme yeteneklerine sahiptirler. Bunlar hem oksijenli hem de oksijensiz solunum yapabilmektedirler. Diğer bir grubumuz bakteriler aleminin dışında ikinci prokaryot canlı alemimiz arkebakteriler. Arkebakteriler normalde eskiden bakteriler aleminin içerisinde sınıflandırılmıştır ama daha sonra bakterilerden bazı farklı özellikler gösterdiği için bunları ayrı bir aleme dahil etmiştir bilim adamları. Arkebakteriler bunlar ekstrem şartlarda yaşadıklarından ekstrem bakteriler olarak da biliniyor. Yani ekstrem koşullara dayanıklı olan bakteri türleridir. Bunlar aşırı sıcak, aşırı soğuk, aşırı tuzcul, aşırı asitli veya aşırı bazik ortamlarda yaşayan bakterilerdir. Arkeler ekstrem olmayan şartlarda da yaşayabiliyor. Yani bakterilerin yaşayabildiği ortamlarda da yaşıyor ama onların yaşayamadığı ortamlarda da yaşayabiliyorlar. Bundan dolayı bunlara arkebakteri ismi verilmiştir. Arkebakterilerin bakterilerle olan ortak özellikleri nelerdir? Öncelikle prokaryot olmaları bakterilerin ve arkelerin ortak özelliğidir. Bir hücreli yapıda olmaları, ribozom içermeleri, bölünerek çoğalmaları, konjugasyon yapabilmeleri bunlar bakteriler ile arkebakterilerin ortak özellikleridir. Ribozom içermeleri protein sentezi yapmalarını sağlıyor. Bölünerek çoğalmaları eşeysiz yolla üremelerini sağlıyor. Konjugasyon yapabilmeleri gen değiş tokuşu yapmasını sağlayarak eşeyli üremeye dönüşüyor. Prokaryot olmaları, zarsız organel içermeleri, bir hücreli yapıda olmaları tamamen hepsi tek hücreden oluşmaktadır. Çok hücreli bir formu bulunmamaktadır arkebakteri ve bakterilerin. Peki arkebakterilerin bakterilerden farkları nelerdir? Bunlar da dört başlık altında söylüyoruz. Bunlar arkeler aşırı koşullarda yaşayabilirken bakteriler aşırı ortamlarda yaşayamaz, ekstrem koşullarda yaşayamıyorlar.
Arkelerin kendine özgü bir ribozomal RNA dizilimleri vardır ve bu anlamda ökaryotlara daha çok benzemektedir. Bakterilerden farklı olarak. Arkelerin hücre duvarlarının kimyasal yapısı bakterilerin hücre duvarından farklıdır. Bu da önemli bir fark. Hücre duvarlarının yapısı yalancı peptidoglikandan oluşmuştur arkebakterilerin. Normal bakterilerin peptidoglikan, arkebakterilerin yalancı peptidoglikan tabakasından oluşmaktadır arkadaşlar. Bir de arkebakterilerin normal bakterilerden daha farklı bir özelliği var. DNA'larının etrafı histon proteinleriyle kaplıdır. Histon proteinleri arkebakterilerde var iken bakterilerde bulunmamaktadır arkadaşlar. Şimdi arkebakterilerin bilinen çeşitlerinden bahsedeceğiz. Bunlardan birincisi metanojenler. Yani bunlar metan üreten arkebakterilerdir. Metan gazı üreten arkebakterilerdir. Karbondioksit ile hidrojen gazından metan gazı üretebiliyor bunlar. Oksijensiz solunum yapabiliyorlar. Oksijen bunlar için zehir etkisi yapıyor. Bataklıklarda, çöllerde, çöplerde, otçulların sindirim kanallarında yaşayabilmektedir. Pis suların arıtılmasında kullanılır. Ayrıca metan gazı üretiminde de kullanılıp enerji kaynağı olarak kullanılabilmektedir bu metan gazı. Bizim için önemli bir öneme sahiptir arkadaşlar. İkinci arkebakteri çeşidimiz halofiller. Bunlar aşırı tuzcul ortamlarda yaşayan bakterilerdir. Ekstrem derecede tuzlu ortamlarda yaşar, fotosentez yapabiliyorlar bunlar. Örneğin ülkemizde Tuz Gölü'nün içerisinde yaşayan bakteriler halofil olarak değerlendirilen arkebakteri çeşididir diyeceğiz. Termofiller dediğimiz çok sıcak ortamları seven bakterilerdir. En iyi yetiştikleri sıcaklık 60 ila 80 santigrat derece arasındadır. Bazı türleri 105 santigrat derecede ve daha yüksek sıcaklıklarda yanardağ bacalarında ve derin deniz termal çukurlarında gelişme gösterebiliyorlar. Yani bunlar sıcağı seven arkebakterilerdir. Psikrofiller soğuk ortamları seven arkebakterilerdir. Üyelerinin çoğu 5 santigrat derecenin altında yaşayabiliyorlar. Yani bunlar çok soğuk ortamlarda yaşayan arkebakterilerdir arkadaşlar. Bu şekillerde gördükleriniz ise arkebakterilerin çeşitli şekilleri arkadaşlar. Bir de şunu söyleyelim, ekleyelim. Arkebakterilerin şu ana kadar bilinen bir patojen etkisi, yani insanlarda hastalık yapıcı bir türüne rastlanmamıştır. Yani arkeler bizlerde hastalığa neden olmuyor. Aksine bizlere çok fazla fayda sağlayabilmektedir arkadaşlar.